Nightmare Sevimli Yüzgeçler Uy bisikleti! Boğaz'da Anamaşa dönemi başladı. Anamaşa döneminde Akdeniz'den Karadeniz'e göç eden balıkları izlemeye bayılıyorum. Bu göçü izlemenin bazı kuralları var. Öncelikli olarak bir banka oturmalı, sonra da çekirdeklerimizi çitlemeliyiz. Göç bitmeden gitsem iyi olur. Çupra bak, bu gelen sürü senin akrabaların. Evet, bir çupra sürüsü. <gülüyor> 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 merhaba. Merhaba. <gülüyor> <gülüyor> ha. Haşam ha ha haşam <laughs> ha, ha ha haşam ha ha haşam ha ha haşam ha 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 ha. Ne değişik <laughs> bir ha, alet. Bisiklete benziyor. <laughs> hey başkan! Geceleri durasın. Merhaba uşaklar. <laughs> Tako hamsi. Hmm. Biba <laughs> Demek döndün. Auşam, sonunda memleketuma, <laughs> Karadeniz'uma dönüyorum da. Ha? Bak Tako hamsi, bunlar arkadaşlarım. Çıpa, Tuti, <laughs> ve Baba. <laughs> Merhaba. Memnun oldum uşaklar. Biz de memnun olduk hı hı. Taka Hamsi. Şey rica etsem bisikletin bir süre bende kalabilir mi? Hı. İncelemek istiyorum da. A, Taka Hamsi'nin sürüsünü kaybetmeden gitmesi gerekiyor baba. Fazla vakti olduğunu sanmıyorum. Ağuşaklarım hiç sorun değildir. Artık hı hı. pusuları Aa. daha iyi tanıyorum. Sizinle biraz vakit geçirebilirim. Sahi mi? Bu harika olur. Oy, şu çekirdeklerden azıcık da ben de? Tabii. <laughs> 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 Daha önce hiç çekirdek çitlememiştim. Aman Daka amsi kabuğunu yutmuyoruz. Oy! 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 Daha güçlü öksür Daka amsi. Oy! Oy! Daka amsi! İyi misin? Oy! Hiç de yoksa çekirdeğin kabuğundan kurtuldum da. Yine doğru ilerle Daka. Oy! Ay, çıkamıyorum da. Ben testere balığını çağırıyorum. <laughs> Oy böyle yüzemiyorum. Benim buradan çıkmam gerekir. Bu sularda fazla kalamam. Göç etmem gerekir. Arkadaşım testere bize yardımcı olur. <laughs> Sen sakın kımıldama takamsın Oy durun. Dikkat edin. Bir yerime bir şey olacak da yapmayın. İmdat! <laughs> Oy, yok mu, duyan da? Bir balık yetişsin imdatıma. Ay, taka, Hamsi, <laughs> Olmuyor, bu plan işe yaramadı. Yardımların için teşekkürler testere. Az kalsın kuyruğum gidiyordu duda. Sana yardımcı olmaya çalışıyoruz Taka <laughs> geldi. <laughs> uy kaka hamsi uy neler geldi başına. Gidecektin sen boğazın sularında Uy takamsi uy ne titrersin sularda Geçecektin boğazı horonların başında Anla başı rüzgarı kara deniz dalgası Açmış hepsi kolları bekler seni hamsi uy Uy titrersin sularda Bir çiçektir boğazi horonların başında Buna baş rüzgarı karadeniz dalgası Uçmuş hepsi kolları bekler seni hapsi oy Buna baş rüzgarı karadeniz dalgası Uçmuş hepsi kolları bekler seni hapsi oy Bekler seni hapsi oy Bekler seni hapsi oy Uy! ne yapsak olmadı Sürümde çok uzaklaşmıştır şimdi Oy Memleketime dönemeyeceğim oy. Oy memleketim oy. Üzülme Taka Hamsik. Alesta bir çaresini bulur belki. Merhaba çocuklar. Alesta! Alesta. Evet benim <laughs> Alesta. Şey Alesta, arkadaşım Taka şişenin içine sıkıştı. Çıkaramıyoruz. <laughs> Sürüsü Karadeniz'e göç edip biraz oy, daha gecikirse oy. burada kalacak. Oy, uşağım. ne olur kurtarın beni. Ah, şu insanlar. Keşke biraz daha dikkatli olsalar, hmm. denizleri temiz tutsalar. Hı -hı. Hmm. Bakalım seni nasıl kurtarabiliriz? Bir saniye. Uçam <laughs> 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 ne yapıyorsun? Aha, hocam, ne yapıyorsun? <laughs>

Biraz hastayım da, o? Aresta'dan yardım istemeye gelmiştim. Aa. Ay. ay ay kapımda acil servis mi yazıyor anlamadım ki. Çok, çok, çok yaşa! Ya. Siz de görün. Çok hamselerdi. Ha buradayım uşakta. Bir poşetun içindeyim. Şimdi de kurtaracağız seni. <laughs> i̇şte buradasın. Kurtuldun. Oh. <laughs> Oy. Oh. Bu çöpler hasta eder balığı. Hı -hı. Sularımızı temizlemeliyiz. Yoksa hepimiz hasta oluruz. Hı -hı. Hı -hı. Benim şahane bir fikrim Hı -hı. var. Hı -hı. Tüm çöpleri bu ağlarla toplayacağız. <laughs> Hadi Taka Hamsi, sür bisikletini. Siz de sıkı ne? tutunun. <laughs> Hadi <uzaklar. gülüyor> Uşaklar beni kurtardınız. Çok teşekkür ederim. Suları temizlememize yardımcı olduğun için asıl biz teşekkür ederiz. Evet. Ha şimdi benim gitmem lazım. Sürümü bulmalıyım da. Bak şimdi. şurada bir akıntı <laughs> var. Seni Karadeniz açıklarına kadar götürür. Oy. Başka bir göç zamanı. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> güle güle git Takamzi. Güle güle takansi. Güle güle. Baba, bu bisikletler aynı tokağım gibi olmuş. <laughs> çok iyiler. Hı -hı. Adını da Uy bisikleti koydum. <laughs> İsmi de güzelmiş. Bu Uy bisikletleri çok hızlı. Kimse geçemez beni. <laughs> ben bu suların en hızlı balığıyım. <laughs> <laughs> bu da kim? Çok hızlı. Bildi ki bisiklet sürmede çok usta. Hı? Hı? Merhaba arkadaşlar, Aa. ben geldim de. Nasıl? Senin Karadeniz'de olman gerekmiyor muydu? Geç boyunca çok sulardan geçtim, ama sizler gibi Aa. içten dostlar görmedim. <laughs> ben de anamı, babamı kaptım, <laughs> boğaza geldim <laughs> de. Nasıl yani? Artık bizimle burada mı yaşayacaksın? <laughs> Havuçav, bir mahsur yoksa, ben de Bosfori dünyasında yaşamak istiyorum. Bu harika. <laughs> harika. Dünyamıza hoş geldin Tokamsi. Oy. Hadi o zaman yakalayın beni. o. <laughs> Seni yakalayacağım <laughs> <yiyeceğim>, Tokamsi. Oy. Oh, <laughs> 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 <laughs>